Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna ve ilk defa bir kameralı videoya hepiniz hoş geldiniz. Facecam'i açtım. Ee, bu arada saat şu anda sabahın beşi. Biz uyumadık. Ee, bugün on yedi Şubat günü ve Royale Pass gelmiş oldu. Hemen Royale Pass'e girmeden önce sizler de hemen aşağıdan bir kanala abone olmayı, like atmayı ve lütfen o bildirim butoncuğunu da tüm yapmayı unutmayın. Ve R P'yi ne yazıyor? Bear Daring Neymiş bu? Garip bir şeyler geliyor ama dur bakalım. Ben beleşe açıyorum tabii buradan. Bedava. Teşekkürler. Aldım hemen. Tavşan üniforması seti. Aa bak güzel olabilir bu. Aa Mosin Nagant verdi. Mosin Nagant güzelmiş. Fena değil. Beğendim. Bu yüzüncü kıyafetimi gösterdi. Galiba onu gösterdi ama her neyse sıkıntı yok. Hemen abi şuna tavşan kıyafetine bir bakmak istiyorum. Ee, aklıma garip şeyler geldi.
Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah.
Kıyafet çok güzel değil. Ben dediğim mi saç çok güzel. Ben saçı beğendim. Saçı beğenenler bir aşağı yorumlarda belli etsin. Bu arada e, bunun tek kötü yanı bence tavşan muhabbeti var ya, kulaklarının böyle yukarıya doğru çıkması. O birazcık dezavantaj olabilir. Onun haricinde güzel olmuş. E, hani çanta idare eder. Fena değil. Boksör eldivenleri falan var. Hadi dansımıza bir bakalım. Oh yandım. Oh. Oh. Buraya mı geldik? Güzelmiş. Dememiz yalan böyle. Zaten klasik çöp ya. Vallahi billahi çöp bir şey olabilir mi? Leşimize bakalım. Leşi altından mı yapmışlar bilmiyorum. Isırmak lazım bunu bir ısırıp kontrol edin. Yorumlara yazın altın gerçek mi değil mi diye.
Tabii efendim.
Böyle bir yirmide bedava paraşüt veriyorlar. Yani bunu gerçekten hani düşündüler mi yapmak için bilmiyorum. Çok olmuş. Beyzbol kıyafetin herhalde on beşinci verişleri. Yanlış hatırlamıyorum. Yani on beşinci defa alacağım bunu. Böyle bir buggy'miz var. Buggy'yi çok sevdim. Neden diye sorarsanız kırmızı rengini çok severim. Sarı detayları da Galatasaray'ı anımsattığı için ben bu buggy'yi kullanırım. Yani bir yeşil buggy bir bu buggy. De mükemmel. Böyle bir... Aa evet. Boksör temalıydı ya. Bak, bu güzel olmuş. Fena değil. Evet güzel. Fena değil güzel. Böyle bir U M P'miz var. U M P artık. Yani ne diyorsanız. Bu da bedava otuz beşinci seviyede veriyorlar gençler. Böyle bir D B S C'miz var.
Ee, çok garip böyle sonuna şey koymuşlar böyle boksör eldiveni yine. Ben bunu beğendim. Bilmiyorum, herkes beğenem, beğenmeyebilir ama fena değil. Ben beğendim.
Vasatın üstü.
Şöyle bir ilerleyecek olursak da aa, yüz seviye kıyafeti iki tane var. Ve şöyle de bir animasyon yapmışlar. Bu güzel. Bu güzel ama şuna bir bakmak istiyorum diğerine bir de. Aa, dediğim mi? Bu çok cıvıl cıvıl. Yani bir yorumlara yazar mısınız? Yani cidden merak ediyorum. Siz olsanız benim yerimde hangisini alırdınız? Bu çok iyi. Ya bak animasyon yetmedi. Bu çok iyi. Ama bu çok değişik be. Bu sanki daha ağır basıyor gibi ama siz de bir fikirlerinizi yorumlara yazın. Ona göre bir hareket ederiz biz. Şöyle bir şeylere bakmak istiyorum. R P'mizi yükseltebildiğimiz yükseltelim. Bir bakalım. Altın tavuk mu altın tavuk. Boş işler. Şuradan bir R P'mizi yükseltebildiğim kadar yükselteyim abi. Buradan bizim R P puanımız var. Kullan. Bir seviye. Şunları da kullanalım. İki seviye. Aynen. Başka R P puanımız bizim Aa, etkinlikte vardı galiba. Sanırım etkinlikte vardı. Şuradan R P B bonus R P. Ben bunu topluyorum. üç defa hava yardıma. Ya da ne zaman bitiyormuş bu? Bitiyormuş. Ben bunu alıp puanımı eklerim arkadaşlar. Acelemiz yok zaten. Bir tane daha drop açarsam çünkü ee, daha fazla puanımız artabilir. İkinci seviyede de evet, sonraki sezonun şeysini falan alalım. Böyle buradan e, bunu kullanamıyorum. Hadi yirmi yirmiyi kullanabileceğim. yirminin şey. Bende yirminin şeysi yok mu? Neden yirmi? Alırım ha. Vallahi yok. Dolandırıldım arkadaşlar.
Vah! Dolandırıldım la!
Ah, ismi de bulduk. P U B G Mobile beni dolandırdı. Lan yok, vallahi yok. Seviye atlama kartı yok bende. Anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Her neyse. Buradan da on puanımızı aldık. Tertemiz. Evet arkadaşlar. Royale Pass bu şekilde. Yani e, açıkçası değer mi değmez mi konusuna gelirsek hani e, açabilecek durumdaysanız açılır. Ama hani U C yok hesapta. Para yatırsam mı yatırmasam mı kafasına girdiniz. Soru işaretleri var. Gerek de yok çok. Hani bir önceki sezon kadar çok iyi değil bence. Benim görüşüm. Ama alırsanız da hani üzülmezsiniz. Öyle diyebilirim. Ee, size kalmış tamamen. Ama arkadaşlar e, sizlere güzel bir sürprizim var. Güzel bir e, haberim var diyeyim. E, Bu videoyu izlediğiniz günün akşamındaki canlı yayında akşam saat yirmi sıfır sıfırda canlı yayınımızda Royale Pass ödüllü Custom Room açacağız. Ve Custom Room'a hepinizi bekliyorum. Custom Room'da dört kişilik odalar Royale Pass ödüllü olacak. Ve umarım hak eden, iyi oynayan ve gerçekten isteyen birisi alır. Hiç böyle olmamış, ne bileyim, ya da olmuş ama uzun süredir olmayan atıyorum. İnşallah onlar kazanır diyeyim. Ama ee, sakın ama sakın kaçırmayın. Bildirimlerinizi açın yani. Onu da belirteyim. Şimdi arkadaşlar şuraya gelecek olursak dokun ve başlığa geldim. Hani burada farklı bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum. Burada farklı bir şeyimiz. Aynen bir tane kafa koymuş. Ha yok, bu kafalar da zaten verilecek. Bir M yirmi dördümüz var şu şekilde. Fena değil. Evet, bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Sandıkta R P sandıkları var ya. Helikopter yine şöyle bir eskort uçağımız gelmiş. Oh. Böyle kırmızı oda. Böyle bir dördüncü sezon saç modeli gelmiş. Bu var mıydı zaten? Yeni mi geldi bilmiyorum ama. Bunu da bir yazarsanız. Sandıklarda e, on beşinci sezon ve dördüncü sezon. Wow. Boğaz geldi. Aa bak, kristal kaplamalı uçak geldi. Çok güzel. Bak bu AK vay be. Eski hesabımı falan hatırladım ben. Allah! Güzel güzel bak, güzel şeyler getirdiler yeniden. Ben sevdim. R P sandığımı da sevdim. Güzel olmuş. Ya inşallah o arabayı da alırız, çıkarız oradan. Ben sevinirim yani o gelirse. Yani R P bu şekilde. Elite Pass'i merak edenler gösterebiliyor muyuz? Şöyle bir bakayım. Emojilerde farklılık var mı diye merak ediyorum. Yeni gelen bir emoji. Şöyle göstereyim abi. Emojilerde bunlar zaten vardı. Bu da vardı. Neymiş? Ha, bu da vardı. Bu da aynı şekilde. Yani farklı bir şey var mı diye bakmak istiyorum. Göstereyim. Bunlar zaten hep bildiğimiz şeyler. Aynen yokmuş. Hep klasik şeyler var. İsteyenler buradan da emojisini alabilir tabii ki de. Çekilişe katılabilir. Yani Elite Pass çerçevesi de bu şekilde. Gereksiz bence. E, tercih etmem. Ama açanlara da bir şey demem. Çünkü adam seviyesini yükseltmek istiyordur. E, hızlı bir şekilde elli seviye olayım. Puan kasayım, ne bileyim sandık açarım. Puanla dokun ve başla yaparım gibi gibi planları vardır belki. Karışamam. Ama bence saçma. E, eğer ki bak bu videoyu izleyip R P açanlar için güzel bir taktik vereceğim. Eğer ki cidden paranız var, Royale Pass aldınız, U C'yi de bastınız. Bak, seviye atlamak yerine şuradan geliyorsun. Bak buradan M yirmi R P aktivite paketi var. Buraya gelip buradan alıyorsun U C'ni. Daha sonra U C'ni geri alıyorsun görevleri yapıp. Bu çok temiz. İşin içinden hem görevleri yapıp çıkıyorsun hem de U C'ni geri alıyorsun. Bence bunu yapın. Benden size tavsiye. Ben olsam bunu yapardım. Ya önceki sezon yaptım zaten. Bir tane binlik almıştım. Bence benim düşüncem onu bir yapın. Belki bu sezon da yaparım. Emin değilim. Bir de arkadaşlar size bir şey daha e, Bir de arkadaşlar sizlere bir şey daha sormak istiyorum. Böyle sandıklara geldim. Sandıklarda abi gerçekten şu Kar doksan sekizi çok istiyorum abi ya. Kar doksan sekizi çok istiyorum. Sizce değer mi? Yatırayım mı? E, yatırayım mı dediğim öyle çok yatıramayacağız zaten de. Bir de Pop'ta şöyle bir kıyafetçik var, çok tatlı. Ne diyorsunuz? Bir yazın. Kendi görüşlerinizi bir yazın. Yani merak ediyorum sizlerin görüşlerini. Setimiz de kötü değil yani. Bir yazın bakayım yani. Sizlerin fikrini de almak isterim. Böyle Martial Master'dan da on U C bugün bu videoya like atanlara özel açıyorum. Bir şey çıkmadı ama ben sizin yerine alayım gençler. Buradan geldim, emojimi aldım. Sesli emojimizi. Şöyle bir sizlere de göstereyim. Bu videoya özel bir emojiyi de almış olalım. Emojiyi biz nereye koyalım? Buraya koyalım ya. Destansı bir emojimiz daha oldu. Şuraya koydum ben. Bir de göstereyim sizlere. Evet, gayet güzel. Yani güzel ses de çıkıyor. Bence güzelmiş emoji. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca e, bir gameplay atalım. Gameplay atalım ne ya? <laughs> Hızlıca biz maça girelim. Let's go.
Sizin sesler çok kısık geliyor bu arada. Az önce kıstıydım büyük ihtimalle ondandır.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Üçümüz de buraya atladık ve silah
Sıkıntı yok. Hepimiz aynı yere geldik.
Herhalde evet.
Gel lütfen buraya.
I need a weapon.
Ay.
Hayır hayır hayır. Önümde biri pusuyor. Görebilen var mı?
Ne olsun? Heh. Kaçtım ben oradan.
Abi senin karakterin bende gözükmüyor.
Yenge, yenge sana yumruk atanı vurdum yenge, mavi şort diye.
Üstünde ne var senin?
Yenge bak, bak kıyafetimi aldım bak.
Of sen nesin ya adam?
Ya.
Abi ben şunları açacağım. Ben şunları açacağım.
Thank you.
Ha.
Az dur az ses.
Çok sağ ol. Tamam. A K mermisi var mı?
A K attım yenge.
Helal helal.
Bir dakika.
Tamam ben aldım bunları. Ee, bunların şeyi burada ha.
Çok çok çok.
Watch out!
Şurada adam var.
Adam
Orada mı var? Orası sıkıntı. Bir bomba yolladım.
Lan.
Oy
helal.
Helalsin.
oy iki.
Oy.
Ya ben kimin?
Çok iyisin.
İkisini de düşmüş. Yatın aşağı. Bir daha var bu arada.
İşte kimin ya.
Aşağı atladı.
Anladım. Anladım. Tamam. Orada üst seviye yelek vardı, onu alsana.
Adam var.
Arada.
Aldım.
Aynen. Helal olsun.
Tamam, temizledik galiba.
Nice nice güzel. İyiyiz.
Adam mı oğlum?
İyi iyi mükemmel. Adam yok ya.
Adam var.
Tamam.
Çatıya mı düştü?
Avuk var ortada.
Var var var.
İsteyen alsın. Tuttu mu?
Bak sen. Helalsin.
Oy.
Ben pro altmış.
Tamam çok iyisin.
<laughs> Ben de yetmiş.
Bayağı proymuş. Ya
Adam geldi.
Allah.
Bir daha indi.
Çok iyisin oğlum sen.
Bakayım.
Hayır.
Vur onu.
Aldım onu.
Kino sana mı salıyorum?
Helalsin. Eyvallah.
Bot o bot.
Güzel güzel.
Bot değil la. Bot muydu o?
Kino kit
Bot değil.
Bot ya.
var mı kanka?
Evet ben vurdum.
Değildi.
Kino kit var mı? Kino kit kit.
Bottu bot.
Bot değil de. He. Al, al
Ben sıktım onu.
Kit kit.
kanka.
Eyvallah.
I got supplies.
Lan bot değildi, bot değildi.
<laughs> Oğlum bunu mu tartışacağız şu an?
İyi olur.
Ejder.
Allah Allah.
Ya adam adam atladı, adam atladı, adam atladı.
Ama bir daha geldi. Nereye atlan ama?
Help!
Ha.
Gel.
Ulan.
Hadi.
Nasıl bir şey?
Gel gez bizim Şevket abiye doğru git. Götür beni.
Dur şu kiti basayım. Götüreceğim.
Geliyor. Evet.
Hadi artık hadi. Lan eşek gelmedi bana.
Şevket abi lan bin oğlum bin bin Allah'ım bin.
Heh.
Heh. Şevket abi sana mı oynayalım, adam bitirdin yani.
Adam önümde.
Geliyor.
Geliyoruz abi, biraz sakin ol.
En az iki var.
İşaret. İşaret evde mi?
Tamam olur.
Watch out!
Evet tamam.
Onu
Canaz bir tanesini.
Help!
Canaz diğerini de Canaz.
Watch out!
Diğerini de Canaz. Bir dakika. Tamam Şevket abi alırsın.
Bir daha mı var?
Çok iyi be.
Helalsiniz. Çok iyisiniz.
Gel seni alayım.
Takım işte bak takım. Ka buraya
Bunlar gerçek sağlam.
Adam var, adam var, adam var.
Help!
Aa burada mı adam var? Ah be. Oğlum her yer dolu.
Bir saniye.
Ben safe'im şu anda ama gelmelerini lazım.
Şevket abi.
Watch out!
H S attım, body attım ya.
Bize yardım.
İşaret. Geliyorum ben de. A ile geliyorum.
Çok iyi.
Çok iyisiniz.
Önündekini vurdunuz mu?
This way to the play zone.
Duvara baydım, duvara baydım, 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 baydım,
Vurduk onu.
Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi.
baydım.
Önümde var.
Thank you.
Baygın.
Helal.
Birini daha var.
Çok iyi.
Kitleyim ben. Merve Bella Bella.
Ya hepsi beni mi gördü sadece? <laughs> Sanki böyle böyle.
Sanki Bella Bella.
Arkamızdan ama var.
Arkamız derken.
Şevket abi dikkat et.
Burada.
Watch out!
Ben
Ee,
Gitti tamam, botmuş.
Aman Şevket abi. Helalsin. Helalsin.
çok iyisiniz. Nice.
Arkaya fokuslanıyorum.
Şevket abi şu killeri keşke sana verebilsem.
Bakacağım arkaya.
yedi killim var ha.
Krab çok dolu. Krab çok dolu ha. Krab'a.
Fena fena karışık karışık.
Tamam.
Ya.
Yapma.
Baydım.
Kanka bitirmeye oynayacaklar mı? Yok ya.
Çektim onu. Krab'dakiler buraya artık bakmaya başlayacak.
Sen misin?
Çok iyisin.
dört
Watch out!
Biri
kişi kaldı.
Bu arada dört kişi kalmış yani.
şu duvar arkası.
dört kişi kalmış aynen.
Thank you.
Önümüzdekiler
Can basıyorum şu an.
Body.
olmasın mı?
Abi dikkat et, sen bayılma.
Bana sıkan body yedi.
Sen sakin ol. Tamam.
Ev var.
Taşta biri var mı? Evi son anda fark ettim. Gördüm birini. Bir dakika. Alabilirim.
Ben şey kırmızı oldu.
Ah canı yok ya.
Hayır.
Çok vurdum.
Şevket abi.
Baygın.
Basabilir misin abi?
Git basmam aslanı ay eşeği işte kullanmam lazım.
Basabilir misin?
Her neyse.
Thank you.
Ben baydı beni. Bir kaldırmaya gitmesi lazım.
Ya hayır ya.
Kaldırmaya git, kaldırmaya git, kaldırmaya git, kaldırma, eşekle kaldırmaya git.
Tekrardan kalkacağız zaten.
Ya hayır. Tamam sen git.
Uf, üç üç tane fayda
Sen git kaldırmaya git
Ya
açtım.
arkadaki.
tekrardan kalkacak zaten aynen.
Aynen öyle, bende var.
Ben de kalkacağım.
Kaldırmaya gitsene.
Hep hepimiz kalkacağız abi.
Hepimiz de var lan.
Hepimiz de mi var?
Oha!
Hepimizde var zaten.
Hepimiz kalkacağız abi, kalkacağız.
O kadar vurdum.
Bilmiyorum ama.
Ya alana mı öldün sen?
Kalkacağız kalkacağız. Hepimiz kalkacağız. Hepimiz kalkacağız.
Hadi bit bitirelim artık.
Direkt alana sürdüm ben.
Bitim bitim.
Mide mide gidiyorum ben mide.
Tamam.
Ne demek tamam.
Ben de ben de.
Drop'u alacağım.
Midden bunları alırız bu arada.
Bu arada dikkat et. Nur ölme.
Adam var.
Yo ölmem, sorun değil de adama
Geliyorum abi.
Diyeceğim de pardon
Nerede?
iki S bir
lan.
Bir dakika,
body attım.
Sen sen zaten ölmüşsün pardon.
sessiz sessiz sessiz. Önde. Geldi.
Geliyoruz. Kaç kişi?
Vurdum gel.
Yapma. Bitirmesin.
Aldım aldım aldım.
Helalsin.
Tek kişiymiş.
İki kişi.
Ops.
Aha.
Biz atmaya geliyor.
Karşıdalar.
Ops.
Karşı evdeler. Evet.
Nerede?
Alana geçmem lazım. Karşıki ev var ya.
I got supplies.
Ben de görmüş.
Şurada.
Watch out!
Ay ölüyordum dur.
Üf.
Ee, ne yapacağız? Alan geldi.
Ee, sis de yok, bir şey yok.
Ben yavaştan alana gidiyorum. Arkadan arkadan.
Sis hiçbir şey yok değil mi hiçbirinizde? Şefler beni alabiliyor mu?
Hayır.
Help!
Ya nasıl düşürüyor ya?
Hayır ya.
Yapma be.
Watch out! Help!
Yok ya.
Yapma be oğlum.
Bunlar alana geçti çoktan ya. Birine çok vurdum ya. Taşla.
Marked a location.
Ne bu video çöp.
Sis de yok.
Benim yok zaten.
Help!
Ne
Yok yok.
Marked a location.
çok iyiydik ya.
Ananı evet ben de Allah. Team dokuz player iki ne ya?
<laughs>
Sikrim giriyor sanki.
Adamın niki öyle, ne yapacağım? Oradan çıkma. Kendini alana salsana. Adamlara salma. Boş ver.
Kanka dur, yok yok ya, sağ belki alır. Ama al gerçi alan dışısın ya.
Alamaz çünkü adamda A V M var.
Sağ sol yok kanka, sağ sol sağ sol sağ sol.
Bak şimdi üç.
I need a weapon.
Çok iyi çok iyi.
bir.
İşte bu. Maç
Sağdaki
Güzel güzel.
güzeldi bu arada.
maç güzeldi evet.
Maç güzeldi bence.
Evet çok iyiydi.
Maç çok iyiydi.
Killer de iyiydi.
Benim kilim yok.
De alan onların da. <laughs>
Kilo çalmış bu arada.
Sıkıntı oynuyor.
Ben ben de güzel var abi.
<laughs> dört kill çalmış. üç kill çalmış.
Abi video at bana, ben TikTok atayım. Video at bana, ben TikTok atarım.
Tam dokuz yüz doksan bir hasar, dört kill var. dört asist yapmışım. Vay ana. Killer gitti ya.
<laughs>
Var ya, hepsinin kilo çaldı.
Neyse arkadaşlar. Ee, totalde bizim kaç killimiz oldu şimdi? on sekiz, e, yirmi, yirmi beş. yirmi beş kill almışız totalde Livik'te. Livik'te yirmi beş kill aldık. Hasarımıza bakacak olursak da böyle on bir, yirmi, yirmi altı, otuz, otuz beş, otuz yedi, otuz sekiz killik hasar vermişiz. Gayet güzel oldu. Ben çok kill alamadım ama asist yapmışım çok. Zaten videoda da gördünüz. Onun dışında bir de hani şans yoktu yani. Bu maçta iyi oynadık ama şans da yoktu. Hani iyi oynayıp bir de şansın yanında olması gerekiyor ya. O detay bu maçta yoktu. Benim yani en azından benim için şans yoktu. Takım için de öyle. Alan dışında kaldık. Adamlar avantajlıydı. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize